Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kritik süreçteyiz artık. Son otuz günde mutlaka ama mutlaka dikkat edilmesi gerekenleri konuşacağız. Buyurun videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu dönemde özellikle ne oluyor? Zaman daralmaya başlıyor. Artık sınavın ciddiyetini daha da böyle anlamaya ve algılamaya başlıyoruz. Ve bundan dolayı ister istemez kaygı seviyemiz artıyor mu bir tık? Evet artıyor. Ben hep şunu demişimdir. Sınav yaklaştıkça kaygı seviyesi yükselir. Fakat bu kaygı seviyesinin belli oranda kontrol edilebilir seviyede ilerleyebilmesi için yapılması gereken en doğru hamlelerden bir tanesi hakimiyet seviyeni arttırmaktır. Nasıl hakimiyet seviyesi hocam? Şöyle, senin kaygın niye var? Ya da niye yapamayacağım diye düşünüyorsun? Ya da niye olumsuz senaryolar üzerinden götürüyorsun süreci? Ben sana söyleyeyim. Eksiklerim var abi. Eksiklerin aklına geliyor. Ya şuradan soru çıkarsa, ya buradan soru çıkarsa, ya bilmediklerim çıkar da tamamıyla sıkıntı yaşarsam sınavda diye kendi kendini yiyorsun, bitiriyorsun. Fakat buradaki önemli hamle şu. Eğer ki sen bu kalan süreçte her gün kendine yeni bir bilgi katarsan ne olur abi? Hakimiyet seviyen artar mı? Artar. Bu sefer şunu demeye başlarsın. Örnek veriyorum, elektrik manyetizması sıkıntım var. Onu iyi bir noktaya getirdin. İşte birkaç tane farklı kaynaktan taradın. Konuda da çok iyisin. Birisini anlatacak kadar artık iyi biliyorsun ve dersin ki abi nereden sorarlarsa sorsunlar yaparım. O yüzden bu dönemdeki kaygı aslında bizim hakimiyet seviyemizde doğru orantılı. O yüzden biz hakimiyet seviyemizi eğer arttırırsak kaygımız azalacaktır. Şimdi gelelim bir de diğer meseleye. Deneme çözerek götürüyorsunuz zaten bu süreci. Onun farkındayım. Fakat şöyle bir algı var. Sürekli olarak işte deneme çözeyim, deneme çözeyim, deneme. Ya tamam deneme çözelim de yani bütün süreci deneme çözerek, sadece deneme çözerek götüremeyiz. Dediğim gibi denemenin sonrasında eksiğin, sıkıntın, yanlışın boşuna olacak. Bunların üzerine bir sorgulama yapmadığın müddetçe bu süreci doğru bir şekilde götüremezsin. Ki zaten sadece deneme çözmek özellikle konu eksiği olan öğrencilerde çok büyük problemler oluşturabilir. Nasıl problemler? Şunu net bir şekilde söyleyeyim. Net artış olmaz. Sadece pratik yaparsın, yapabildiğini yaparsın. Ha şu vardır, konuların çok iyidir. Artık iyi bir seviyesin, seviyedesindir. Yani ortalama atıyorum A Y T'den yetmiş yetmiş beş bantları, T Y T'den yüz on bantlarında falan net yapıyorsundur. Evet, deneme çözerek götür ama orada da yine kronik yanlışlar üzerine ilerlemelisin. Ama sadece deneme çözerek olmaz. Ha, konu çalışmasıyla alakalı şöyle bir sıkıntı var bu denemenin dönütünde. O da şu, e, bence burada biraz daha nokta atışı konu çalışması yapılmalı arkadaşlar. Nasıl nokta atışı? Şöyle, diyelim ki bir öğrencimizin bitki biyolojisi konusu eksik. Şimdi bu konuya çalışacağız. Fakat şöyle bir durum görüyorum ben. Sanki o konuyu hiç bilmiyormuşuz gibi. Sanki ilk defa o konuyla alakalı bir çalışma yapacakmışız gibi en baştan başlıyoruz. Ya abi bunun mantığı yok ki.
Konunun bildiğin kısımları var zaten. Niye onu tekrar, zaten bu kadar kritik bir süreçteyken tekrar zaman kaybı olarak bildiğin kısımları da tekrar ediyorsun? Direkt oradaki konu çalışmaları nokta atışı olmalı. Direkt ayrıntı olmalı, detay olmalı. O yüzden bütünsel yaklaşıp en baştan başlamanın mantığı yok. Zaten o kadar zaman da yok. Bir diğer kısım şu. Ya işte otuz günde değişir mi değişmez mi, ne olur ne biter. Çok ufak bir hesaplama yapalım sizde. otuz günümüz var. Bu otuz gün içerisinde günde iki saat fazla çalıştığını düşün. Yani örnek veriyorum, dört saat çalışıyorsan altı saat, beş saat çalışıyorsan yedi saat. Kalan otuz günde iki saat artı çalışmak ne demek? Totalde altmış saat demek. Peki ben sana şunu soruyorum. Ya sen altmış saatte halledemeyecek ne eksiğin var senin? Allah aşkına. Ya özellikle mesela kırk beş elli bantlarında A Y T'de olanlara sesleniyorum. altmış saatlik halledemeyecek nasıl bir eksikle karşı karşıyasın? O yüzden şöyle bir durum söz konusu. Ben hep şunu derim. Aynı zaman diliminde yaşasak da zaman için dolduran bizleriz. Ne yapacağız? O iki saat ekstra çalışmaları özellikle bu dönemde ekleyeceğiz ki istediğimizi çok rahat bir şekilde alabilelim. Tekrar söylüyorum. Hiçbir şey bilmesen dahi bir konuda varsayalım ki organikte sıfırsın. Çok net söylüyorum, <laughs> altmış saat. Yani organiğe baksan fullleyecek noktaya gelirsin abi zaten. Açık konuşayım. O yüzden e, önemli hamleleri yapmayı ihmal etmeyeceğiz ve şunu da söyleyeyim özellikle. E, kalan süreçte yapacağın çalışmayı sınava yansıtma oranı çok daha yüksek olacaktır. Niye? Bilgiyi unutacak zaman yok ki ortada. O yüzden direkt olarak sınava yansıtma olasılığın var ve kendine olan inancı da korumalısın. Ee, eğer yapamayacağım, şöyle olur, böyle olur dersen sıkıntı yaşarız. Yani sürekli olumsuz senaryoları çizmenin mantığı yok. O yüzden özellikle bu dönemde başarılı olmak istiyorsan şu ana odaklanacaksın. Eğer şu ana odaklanırsan, güne odaklanırsan istediğini çok rahatlıkla alırsın diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi bu süreçteki en büyük destekçin de kendinsin. O yüzden kendini e, böyle süreci baltalayacak hamlelerde bulunma. Kendine olabildiğince destek ol ve doğru çalışmalar yap. Son ana kadar dediğim gibi denemeleri, eksik konu çalışmalarını düzenli bir şekilde götür. Emin ol bu dönemdeki kaygını, stresini azaltacak en doğru şey yapacağın en doğru çalışmalar olacaktır. Soruların varsa kalan süreçle alakalı mutlaka yorumlara bekliyorum. Şimdiden kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.